yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılını sevgi ve coşkuyla kutluyoruz. Tüm çocuklarımızın ve tüm halkımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. yirmi yirmi dört Nisan iki bin yirmi tarihleri arasında Zuhal Topal'la Sofrada programındaki yarışmacı gelinler ile kaynanalar çok renkli olacağa benziyor. Zuhal Topal'la Sofrada programında yirmi dört Nisan iki bin yirmi Cuma günü hangi gelin ipi göğüsleyip büyük ödüle ulaşabilecek? Bu hafta hangi kaynana kime kaç puan verecek sizleri bilgilendireceğim. Bu bölümde yirmi üç Nisan Zuhal Topal'la Sofrada yarışmacı gelin Büşra Kara ve kayınvalidesi Yeter Kara Hanım katıldılar. Yarışmacı gelin Büşra Kara aslen Tokatlı, yirmi altı yaşında, eşiyle aynı mahallede büyümüş, altı yıllık evli, iki çocuk annesi, sınırlı aniden parlayan bir yapısı var. Zuhal Topal'la Sofrada üç yüz seksen dokuzuncu bölüm yarışmacı gelinin yemek menüsü. Mantar çorbası, paçanga böreği, karalahana sarması, lor dolgulu kızartılmış biber, hardal soslu patates salatası, hünkar beğendi, iç pilav, mevsim salatası, çilekli magnolia. Yarışmacı gelin Büşra'nın yemekleriyle ilgili yorumlar. Masa yorumları: kayınvalideler masayı beğendiler. Güzel sıradan bir masa olduğunu söylediler. Sevgi Hanım masayı daha da güzelleştirilebileceğini ifade etti. Çorba mantar çorbası ikram etti. Zehra Filiz Hanım çorbanın tadının güzel olduğunu fakat kıvamının cıvık olması gerektiğini söyledi. Sevgi Hanım mantar çorbasının renginin siyah gibi olduğunu, bunun mantarların on haşlaması yapılmış olsaydı bu siyahlığın olmayacağını belirtti. Çorbayı beğenmediğini ifade etti. Zuhal Hanım mantar çorbasındaki maydanozun çiğ ikram edilmemesi gerektiğini, en azından tavada kavrulması karalahana sarması, lor dolgulu kızartılmış biber, hardal soslu patates salatası ikram etti.
Ara sıcaklar paçanga böreği gerektiğini söyledi.
Zehra Filiz Hanım böreği beğendiğini, yalnız pastırmanın tuzunun öne çıktığını söyledi. Patates salatasının maydanozlarını iri buldu, hardal tadının gelmediğini söyledi. Sevgi Hanım paçanga böreğinin galeta ununa bulanıp kızartılması gerektiğini, ara sıcak tabağını beğenmediğini belirtti. Sinem Hanım, Şükran Hanım'a cacık çıkışmasına devam etti. Sinem Hanım, Şükran Hanım'a cacık yapmak için yarışmacı gelinin mutfağına girdi. Şükran Hanım'a bol sarımsaklı cacık yaptı. Ana yemek hünkar beğendi, iç pilav, mevsim salatası ikram etti. Yarışmacı gelin Büşra ana yemek ilk ikram tabağında Şükran Hanım'a salatayı da aynı tabakta ikram ettiği için kayınvalide Yeter Hanım, yarışmacı gelini Büşra'yı salatayı ayrı tabakta getirmediği için uyarıda bulundu. Büşra Hanım salataları tekrar kaselere koyarak kayınvalidelere ikram etti. Sevgi Hanım pilavını tuzsuz, salatasını iri, hünkar beğendisini etinin yanmış olduğunu beğendisinin olmadığını bundan dolayı beğenmedi. Zehra Filiz Hanım pilavının tuzsuz olduğunu, etinin güzel olduğunu, salatasının iri olduğunu söyledi. Şükran Hanım pilav dışında diğer yemekleri beğendiğini söyledi. Bugünkü yarışma masasında Sevgi Hanım'la, Zehra Filiz Hanım ve Yeter Hanım arasında puanlar ve yemekler üzerinden tartışma yapıldı. Tatlı çilekli magnolia ikram etti.
Sevgi Hanım'la yarışmacı gelin Büşra Hanım arasında ufak bir çay ikram edilmesi üzerinden sürtüşme yaşandı. Zehra Filiz Hanım bisküvilerin iri olduğunu, pudingin kıvamının iyi olmadığını belirtti. Sinem Hanım eleştirilere katıldığını, pek yirmi Zuhal Topal sofrada Perşembe yarışmacı gelini Büşra Kara ve kaynanası Yeter Kara Hanım kimden kaç puan aldı?
yirmi üç Nisan iki bin yirmi beğenmediğini söyledi.
Gelin Büşra Hanım'a, Sinem Hanım, altı puan verdi. Gelin Büşra Hanım'a, Zehra Filiz Hanım, dört puan verdi. Gelin Büşra Hanım'a, Şükran Hanım, beş puan verdi. Gelin Büşra Hanım'a, Sevgi Hanım, üç puan verdi. Gelin Büşra Hanım'a, Zuhal Topal, altı puan verdi. Büşra Hanım günü toplamda yirmi dört puanla kapattı.